Felsefenin kendine özgü, yani onu diğer insan uğraşılardan ayıran farklı bir nesneleştirme yapan bir bilme etkinliğidir. Ve bu etkinlik sonucu da ortaya çıkan, ortaya konan bilgilerdir. Bunu kendine özgü nesneleştirme derken de felsefede bilme konusu yapılanların, bilmek istenenlerin, bilinmek istenenlerin ve bunlara ilişkin sorulan soruların özelliğini kastediyor. Felsefenin tek değilse de en tipik sorusu nedir sorusudur. Bir şeyin ne olduğunu sorar felsefe. İnsan nedir, bilgi nedir, adalet nedir, insan hakları nedir, devlet nedir gibi. Bu nedirli sorular kimi zaman bir terimin anlamını, kimi zaman da anlamdan öte bir şeyin varlıksal özelliğini, yapısını sorarlar. Bir şeyi o şey yapan ve benzerlerinden ayıran ana özelliklerinin, türce özelliklerinin ne olduğunu sorar. Bu sorulara doğru bir cevap verilmeden, yani bir şeyin ne olduğu, örneğin bilginin ne olduğu, devletin ne olduğu bilinmeden, onun hakkında sorulacak başka herhangi bir soruya bilgisel bir cevap verilemeyeceğini 25-26 yüzyıl önce Sokrates çağdaşlarına öğrenmeye çalışmıştı, öğretmeye çalışmıştı.